Hepinize arkadaşlar. Ben Süper Mekan'dan Kerem'im. Ve yanımda Emirli oyuncudan Emirhan var. Ama bizim yanımızda değil.
Evet.
Yine Solo Skywars. Yay bitch.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle.
Emirhan hep tepkisi aynı. Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Oo, çok uygun valla. Merhabalar arkadaşlar.
Uykuluysan niye ısrar ediyorsun Kerem abi video çekelim. Kerem abi video çekelim.
Ya, yürü git.
<laughs> Tabii ki de şaka yapıyorum. O demedi. Arda dedi. <laughs> Evet. Kurucumuz yok. Kurucu Arda Bey.
Arda abi sen şey dedin. Sola eski dedin. Ay Kerem abi neden öyle dedin?
Ana ben öyle mi dedim?
Ana adam aşağı attı lan.
Skywars diyecektim lan. Sola SG dedim. <laughs> Pardon beyler, özür dilerim. Skywars diyecekken sola dedim.
Şu adam hoşmuş. Sevdim.
Oo Emirhan evlen. Emirhan ben olsaydım flört ederdim adamla. <laughs>
Dur hemen gideyim.
Abi özür dilerim bu dışarıdan gelen inşaat sesleri için. Akşamleyin geliyorlar, iskele bırakıyorlar buraya ya. Öyle bir şey var mı ya?
Bektaş'a da öyle yapıyorlar. Home slate.
Ay oğlum şimdi tüm herkes uyuyorken getiriyorlar. Niye sabahleyin niye yok? Niye burada sabahleyin inşaat yapılmıyor?
Aha adamı aşağı attım. Ana atmamışım. Home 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 slate. Of kestim.
Water bucket emelci yapacaktım, yapamadım, çaktırmayın.
Of. Beyler benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Bak Emirhan'ın kanalına abone olmayın. Emirhan'ın kanalına abone olunca Emirhan şımarıyor.
Stop. İşte bile. Sen neredeydin bu arada?
Ben adamlıyım. Benim this is Spiderman. M
Ben ortaya gidiyorum.
Git sen ortaya.
Benim bir tek chestplate'im eksik. Bak. Şu adam kendini aşağı atmıştı. Ben onun yanına gideyim dur. Çılgın Bey.
Of adam.
TTNT hackleten çocuk.
O TTNT ekleten çocuğu siz bilmiyorsunuz. Bizi Orhan Gazi'de oturuyor.
Aynen. Hayır sakın onlara söyleme Kerem abi.
Yo hayır, o sırlarını söylemeyeceğim. Adını falan söylemeyeceğim. Mesela adının nokta nokta kişisi yani söylemeyeceğim ya, söylemeyeceğim. Ve Water Bucket hemen yaptım.
Şey söylemeyeceğim.
Söyleyeyim mi ya da?
Söyleme söyleme.
Söyleyeyim.
Şimdi hayır.
Ondan sonra bize hack atar, doğru, pardon, özür dilerim.
Aynen aynen.
Ondan sonra kanalı hackler. Pardon.
Evet. Süpermekan giderse biz ölürüz.
Beyler bakın, çocuk o kadar fantezi birisi ki. Adam kendi kanalına diss atıyor. <laughs>
Evet, bot atıyor.
Bot atıyor.
Yalnız bildiğiniz bot değil. Böyle Ganzi bot.
Ya ben ayakkabı botu sanmıştım.
Diyorum ya, Ganzi bot işte. <laughs>
Nike değil mi?
Oğlum Nike'ın botu mu vardı lan? Yoktu.
Evet, Nike'ın botu var ya oğlum.
Ay, çok uzun var.
Girmeseydin lan, o zaman diğer parkta sen yoksun.
Hayır.
Diğer parkta Emirhan yok.
Var.
Vıy, vıy, vıy.
Aa, chest bile çıktı. Sizi ezikler.
Emirhan ortaya ben geliyorum ha, dikkatli ol, ortaya ben geliyorum.
Evet, dikkatli olun, ortaya Kerem geliyor. Açılın açıl açıl açıl.
Emirhan, Kerem abi. Şunu bir türlü araştıramadık ya, lanet olsun ya. Ya lanet olsun ya. Evet ama bakın şimdi. Siz Emirhan'ın abisini bilmezsiniz. Bilir misiniz ya da? Bir aralar video çekmişti.
<laughs>
Eğer üşenmezsem render yaparken koyarım.
Salak
Valla üşenmezsem koyarım.
abim şu an yanımda.
Koyarım. Abisi yanındaymış. Evet Orhan Bey, ne demek istiyorsunuz? Orhan Bey, röportajda sesiniz anlaşılmıyor. Ne olur yüksek sesle konuşun.
Ben full set oldum.
Tamam. Orhan Bey, ilk videonuzda çok dalga geçmiştiniz. Şimdi de dalga geçiyor musunuz? Emran Bey, siz mi dislike atıp duruyorsunuz?
Nereye?
Süper mekana.
Yo.
Birisi dislike atıp duruyor, ben de onu bir bulsam.
Siz videoyu attınız mı?
Evet.
Aa, sen misin? Aa doğru, ben atmıştım. Yo, ben daha sizin videoya girmedim lan.
Sen hiç bizim video izlemedin mi?
Hayır. Aa.
Beyler o video depo diyor bak. Şimdi adamlar love love derseniz Kerem Gören'in gazabına uğrarsınız.
Bir şey yapmayın.
Çıksana, çıksana. Abi.
Ben keseceğim.
Çıksana.
Çekil. Dur, ok atıyorum, çık.
Çıksana.
Ok atıyorum. Bak.
Evet. Kerem Gören'in gazabı.
Kerem Mickey'ni susturdu. Allah ok.
Ya hayır. Ya şimdi ben oklarsam Katniss atacağımı biliyorum.
Çünkü Emirhan okladı. Dur, ben arkadan dolaşıyorum. O adam benimdir. Ben keseceğim.
Lan hayır lan, kafalığına ihtiyacım var. Ayakkabısına ihtiyacım vardı ya. Emirhan ben adamı kestim, sen ne yapıyorsun?
Ana kesmişim. Senin kılıcın ne?
Demir enchantlı.
Dur ben crafting'den bir şey yapacağım. Burada da crafting var ki yani varmış.
Abi çok uyuz oldum şu sulara. Hadi Emirhan başlayalım.
Hadi.
Bana ayakkabı verir misin?
Yok ki.
Nasıl yok?
Bildiğin yok. Benim var sadece.
Bu şeydeki neydi o zaman, chest'teki?
Chest'te ayakkabı yoktu ki.
Nasıl? O zaman ben nasıl aldım?
Ben chest'leri ararım, bulursam sana veririm.
Aldım aldım oğlum, hadi kapışalım. Dur hız içeyim. Tamam hadi 3 2.
Hadi. Hayır, o yay yok, yay yok.
Öyle bir şey yok. 3 2 1.
Hayır, bir tek ok. Enchant'a bak.
Evet ve G G.
Aa.
Bu kadar bitch. <laughs> Evet beyler. Ne diyelim Emirhan?
Diğer partta görüşürüz diyeceğim. Ne diyeceğim sana?
Tamam Emirhan dedi. Görüşürüz. Beyler evet, ikinci partta sizlerleyiz. Emirhan yok. Çünkü Emirhan prostata tutulmuş. Neden bilmiyoruz. Arda biliyor. Öyle değil mi Arda? Ve yanımızda Arda var. Vıy. Arda kafa salla. Arda kafa salla. Arda kafa salla.
Hadi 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 şu adamı kesip de oyunumuzu bitirelim artık ya.
Aynen beyler.
2 part çekeceğiz gençler. 3 partlık genelde ama bir sorun çıktı, o yüzden 2 part çekeceğiz.
Maalesef o sorunun adı da Kerem.
Evet, o sorunun adı da Kerem. Kerem'i kestiğim videoyu sildi. O yüzden ben bir daha video çekmem dedim. O kadar uzun 4-5 kere deneme yaptık o videoyu çekmek için.
Yalan, 3 defa yaptık tamam.
Ya bir git. Köpek ya. Senin yüzünden. Çok güzel. İlk defa öyle güzel kestim ya. Genelde hep 2-3 kalple bırakıyordu. İlk defa 4-5 kalpli adamı Kerem'i kestim. Sildi.
Beyler altını çizerim ilk defa.
İçim gitti lan, içim. Aga şu adamı bir an önce aldı. Ben de rahatlayamam. Tamam. Öf.
Kanka bana kartopu atıyorlar mı onu söyle.
Aga bana atıyorlar mı sen onu söyle.
Sana atıyorlar.
Sana kartopu atan falan yok aga. Çabuk aga çabuk.
Abi çok mallık yaptım. Neyse. Çaktırma.
Koş. Bana kafalığın var mı? Kafalık kafalık. Abi bu ne ya?
Al al. Aa chest'te var, chest'te var.
Aga bana ne o kafalıktan? Benim de o kafalığım var. Köpek ya attı üstüme gereksiz her şeyi.
<laughs> Gereksiz dediğine bak.
Gereksiz çocuk seni. Gereksiz çocuk. Dacam.
Al al sana kafa vereyim. Arda al sana demir kafa, demir al.
Bana kafa ne veriyorsun? Tamam demir kafa.
Al.
Arkamızda adam var. Arkamızda adam var. Aa, bana olta attı manyak.
Ana sana mı attım? Arda sen niye hemen şey yaptın?
O adam üstümden zıpladı. Aga ben videoda olsam çok epik uçmuştu adam. Abi. Rekt. Rekt at.
Sen oradan ben de buradan. Arda ben sana...
Adam kaçıyor lan. Ne biçim kaçıyorsun oğlum sen? Kes lan şunu.
Tamam.
Benim fare seslerim geliyor olabilir. Mikrofondan çok geliyor, düştü.
Evet aşağı attım ye.
Aga yukarıda adamlar var, ben attım yalnız.
Kanka dur dur gel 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 gel. Ana ben olta atmadım.
Aga biri kapıya vurdu. Biri kapıya vuruyor.
Kapı.
Baskın. Anam.
Arda sal bana, sal sal.
Aga dur biraz.
Ha tamam. Tamam. Evet beyler, Arda baskın yiyor, özür dilerim. Özür dilerim, çok özür dilerim. Arda baskın yediği için çok özür dilerim. Evet.
Gençler gene geldi. <laughs> Annem yemek getirdi.
<laughs> Arda niye söylüyor? Videoda yemek yiyor beyler. İşte ben buna sinir oldum.
Yemedim lan, daha yeni getirdi. Video bitişi yiyeceğim.
Aşağı adam atıyordum lan.
Kesme.
Arda al sana diamond kafalık attım aşağı.
Var oğlum bende. <laughs> Bana kılıç at.
Arda dur dur gel sana enşişi atam, üst atam.
At.
<laughs> Ah be.
Niye işiyor satmadı?
Kanka şey, tüm çöpleri sana attım işte.
Dur aga sana ağla vuran bir kere.
<laughs>
<laughs> He, olur mu öyle güzel oluyor? Oo uçtu lan. Şaka maka.
O kanka makrolaştı.
Şaka maka uçtu lan adam. Aa manyak. Şş, adam nerede lan? İki kişi kaldı aga, şimdi onları halletmemiz lazım.
Tamam. Beyler video çok kısa oldu lan.
Çok kısa olacak tabii. Diğer parti silince çok kısa olur. Köpek.
Biz demek ki çok hızlı kesiyormuşuz adamları.
Yok aga o kadar hızlı değil şimdi demiyorum. Evet.
Kanka adam şuradaymış. Dur hemen gidip şey yapalım. Bir dakika.
Oltan falan varsa versin. Başka oltan.
Arda beni korusana Arda. Beyler baskın yedim, özür dilerim. Arda bana kılıcımı at kazayla. Ha tamam buldum. Kazayla kılıcımı attım manyak gibi.
Çok güzel görünüyor kılıcım, bana versene. <laughs>
<laughs> Kendime koydum lan. Kanka lavın var mı?
Var.
Versene.
Yo. Tamam al al gel.
Vay bitch. Neredesin? At kafam.
Attım aşağı. Diğer adamı arıyorum ben. Bu eli çabuk bitirmeliyiz. 5 tane golden apple'ım var.
Benim... <gasps> Abi tüm çöpleri aldım. Abi ben intihar edeceğim.
Çöpçü pislik. Tövbe tövbe, çöpçüler de kötü bir iş yapmıyor yani. O da doğru, çöpçü demek de kötü.
Kanka çöpçü iyi iş yapıyor ki. Çöpçü
İşte adam kötü bir iş yapmıyor demek istedim ya, o kadar.
yani dünya ben elimde olsa yaparım.
Dis atmayayım işte.
Ama elimde değil.
Belediyede çalış.
Kanka işte belediyeyi almıyorlar, o yüzden elimde değil.
Doğru, sen küçücüksün daha. Aga adam nerede vallahi ben de sıkıldım. Kim bilir herkes.
Kanka adamı gördüm. Adamı gördüm, dur, shift'e bas. Shift'e bas, shift'e. Ortada olduğumuzu bilmesin.
Adam beni gördü ki. <laughs> Ortada shift basıyordu.
Kanka dur benim. Arda çık, Arda çık çık benim. Ben oltayla vuracağım bir kere ona.
Ulan!
<laughs>
Bana mı vurdun, ben niye vurulmuyor diyorum.
Dur dur, adama şey yapıyorum.
<laughs> Orada tut, orada tut, orada tut, orada tut.
<laughs>
Ben keseceğim, ben keseceğim. GG. <laughs> Çok güzel.
Kanka yalnız adam iyi turu. Sen enç mi bastın üstüne?
Hayır aga, bu bana adamdan gelen bir hediye.
Hadi Arda kapışak, şurayı kapatak.
Ne kılıcın?
Kanka demir, senin de demir.
Seninki enişli mi?
Hayır ençsiz.
Yalancı. Şuraları şöyle kapatalım.
Vallahi ençsiz.
İkili kapatalım.
Ama bak ençsiz.
Tamam.
Evet Arda başlayalım mı?
Her şey var mı? Şey, zehir hariç her şey var.
Tamam hadi. Hadi Arda 3 dur bir dakika. 3 2 1 başla.
Pizzayı vurmak istemiyorum. Oltam yok. <laughs>
Deseydin.
Ha dur dur aga, şurada orta var, onu alayım.
Hadi hadi hadi. Hadi. 3. Geç lan karşıya. Geç karşıya hadi. Hadi 3 2.
Dur, hem video kısa oldu hem uzatınca kızıyor.
Hadi 3 2 1 başla.
Savurma okum var değil mi lan? Ay, savurma yayın var. Kılıca bak. Aa, nasıl vuruyorsun sen?
<laughs> Hayır. <laughs> Tekrardan.
Abi ne yaptım?
Bana attın.
Kendime hiç basma şey.
<laughs>
Ya abi ya. Anında sağlık basmak için durdum acık ya. Kerem,
Beyler GG. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi, iyi günler, iyi onlar.
diğer oyunu ben kazanmıştım.
Abone ve like atmayı unutmayın. Arda bir şey diyecek misin?
Diğer oyunu ben kazanmıştım. Bilerek sildi.
Tamam. <laughs> Hadi görüşürüz.